Hani bir an gelir yorgun düşersin, her şeyi bırakıp gitmek istersin ya. Aniden çocukluğunda dolaştığın sokaklar gelir aklına. Sonra yemyeşil bir yolculuk düşlersin. Sana sadece huzur veren bir yer. Denizinde güneşi batıracağın, manzarasında hayallere dalacağın. Zeus'un aşkı, Afrodit'in güzelliği olsun içinde biraz dersin. Dağlarının serin tepeleri, topraklarının doyulmaz lezzetleri olsun. Esti mi rüzgar, mest etsin. Köpük köpük dalgalar vursun sahile. Bir yanda hep yeşil, bir yanda hep mavi. Kalbini hızlı attıracak bir şeyler olsun içinde. Senden biraz, senin gibi. Hatırlandıkça yüzü gülümseten o ilk aşk gibi. Uyanmak istemediğin rüyalar gibi. Kendini bulacağın bir yer ararsın. İşte o yer burası. Balıkesir.